Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı Covid on dokuz teşhisiyle alakalı ne düşünüyorsun?
<laughs>
Adam iki formül koydu ortaya ya.
Şey var mı ya?
Gençler dinlediniz mi onu?
O görüntü görüntü var mı?
Dinlediniz mi onu?
E, ya şey görüntü var mı onun?
Abi ne dedi biliyor musun?
Anlat bakayım.
Gözümüzün içine baka baka, gözümüzün içine baka baka dedi ki bu işi, bu işi yapmanın, yani bu Covid'le mücadele etmenin iki tane formülü vardır.
Ben çok güldüm ya. Bir de bir de
Aklın yolu birdir dedi, bu kadar basit. Bir, hiç kimse Covid'e yakalanmasın diye tedbir alacaksın.
bulaş bulaştırmayacak.
Olma, bulaşmaması için, yakalanmaması.
Hayır, bulaştırmayacaksın.
He, bulaştırmayacaksın.
İfade oradan.
He, bulaştırmayacaksın. Eğer bulaşırsa da tedavi edeceksin. Allah senden razı olsun ya. Bizim niye bu bizim aklımıza hiç gelmedi ya? Biz altı aydır yedi aydır ne çekiyoruz ya? Bize niye? Bir şey söyleyeyim mi? Hani her şeyi koy bir kenara. Cumhuriyet Halk Partisi'ne mensup birisi olsam ben, ona oy veren birisi olsam ben derim ki bu adam bizde makara yapıyor ya. Bu adam gözümüzün içine baka baka bizde makara yapıyor.
<laughs>
Yani
Bir şey söyleyeceğim şimdi, videoyu bulmaya çalışıyorum.
adam ya yani e, geçen hafta geçen hafta Özgür Özel'i izledik. Niye test yapıyor diye. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Dostlar şu özellikle sosyal medyada bak abi e, onu söylersin, şunu özellikle söyleyeyim.
Bir dakika, bir dakika.
Sosyal medyada siyasi bir noktayı, siyasi bir partiyi savunuyor olabilirsiniz. İdeolojik bir tarafınız da olabilir. Ama şu Covid on dokuza yakalanmış ve ciddi anlamda sağlık e, imtihanından geçen insanlarla alakalı şu sosyal medyada hiç kimse, yani hani terbiyesizlik yapmayın diyeceğim. Sadece o yeterli değil. Terbiyesizlik yapanlara da ağzının payını vermemiz gerekiyor.
Mantıklı yöntemlerle çözmüş olursunuz.
Aynen.
Bir salgın var mı? Evet var. Dünyada var mı? Evet var. Nasıl çözülecek bu? Nasıl mücadele edeceğiz? Yine akılla, yine mantıkla, yine stratejiyle.
Baksana.
Nedir? İki ayaklı. Birincisine önce bulaşmayı engelleyeceksin. Bunun önlemlerini alacaksın. Yani Covid on dokuz mikrobunun, koronavirüs mikrobunun bulaşmasını engelleyecek önlemleri alacaksın. Akıl var, mantık var. İkincisi ne? İkinci konu, eğer hastalık bulaştıysa bütün önlemlere rağmen onu tedavi edeceksin. Bu kadar basit.
Bitti.
Dünya bunu yapıyor. Biz başta
Bitti. Bitti.
Biz ne yapıyoruz?
Allah senden razı olsun Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Bir şey söyleyeceğim yalnız.
yedi aydan beri çok ciddi sıkıntı çekiyoruz Covid'le alakalı. Bu söylediğin iki şey bizim hiç aklımıza gelmemişti. Bunu iyi ki söyledin. Böyle bir aydınlanma geldi bize. Bir ya biz bunu niye düşünmedik ya?
Yalnız şey, orada daha komik bir şey var.
<laughs> Gerçekten ya Kemal Bey, bu birisi yazmış demiş, bu söz yazarı kimdir Allah aşkına, ben yazayım demiş. Şimdi koronavirüs mikrobu. <laughs>
Koronavirüs mikrobu, aynen.
Koronavirüs hem virüs hem mikrop.
Aynen, değişik bir şey o. Yeni bir adı var. İşte sıkıntı burada. Dostlar az önce az önce Hadi abi araya girdi.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Şu sosyal medyada bakın. E, bugün öğrendim. E, Sayın Bülent Arınç, Sayın Bülent Arınç bu konuda e, Covid tedavisi yani pozitif çıktı ve bir tedavi süreci başladı.
Baba şunu kapatalım.
Faik Öztrak
Ne çıktık Bülent Arınç?
e, Covid virüs mikrobu çıktı.
Ha.
E, Faik Öztrak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı e, ve hüküm, e, galiba Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü. Aynen öyle. Ve pozitif e, çıkmış. E, Allah şifalar versin. E, hepsine geçmiş olsun. Bir önceki e, sürece Ali Babacan e, toparlamış. Arkadaşlar siyaset fikren e, birileriyle karşı olmanız, muhalif olmanız ve aynı noktada durmamanız sizi insan olmaktan beriye almaması lazım. Biz insanız ve e, yeryüzünde hiç kimsenin böyle bir virüs nedeniyle acı çekmesi, hayatını kaybetmesini temenni etmek, bunu beklemek veya bunu alkışlamak insani bir tavır değildir. E, ben e, kovid on dokuz virüs mikrobuna yakalanmış olan bütün e, herkese geçmiş olsun e, dileklerimi iletiyorum. Allah şifalar versin. Lütfen şu sosyal medyada bunlara prim vermeyin. Bunun üzerinden yaptığınız siyaset de yerin dibine batsın. Pardon.
Ee, evet, Bülent Arınç'a yok.
Bugün bugün gördüm, çok üzüldüm onda.
Bülent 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 Arınç'a ben de e, geçmiş olsun diyorum.
Çok üzüldüm onda.
Allah şifa versin.
Seversin sevmezsin, o senin bileceğin bir iş.
Tabii tabii. Şimdi e, Faik Öztrak da yani yaptığı açıklamalarla hem Cumhurbaşkanı ile ilgili hem e, Hazine ve Maliye Bakanı ile ilgili yapmış olduğu Hazine ve Maliye Bakanı'ndan şeydi, damat diye söz eder. Bunu niye söylüyorum? Sürekli e, evet, şimdi şöyle, Allah şifa versin.
O bir de öbür havacı damat.
Bunu e, Faik Öztrak için söylüyorum. Rabbim şifaların en iyisini versin.
Amin.
Şey değil bu, böyle, bu insani bir şey, eleştirisiz. Bak, Mal, Hazine ve Maliye Bakanı'nı eleştiren Faik Öztrak'ı ilk arayanlardan birisi Berat Albayrak oldu. Bu da adamlıktır.
Adamlık değil bu. Bu yani adamlık bir, le ha, bir level üstü.
Bu da insanlıktır.
Ben bir şey söyleyeyim mi sana abi?
Bak, bu da bir insanlıktır.
Herkes kendine yakışanı yapıyor.
Tamam.
Faik Öztrak'a yakışan, kendisine yakışan insanlara iftira atmak, insanlar, insanlara hakaret etmek, insanlara yalan üzerinden insanlara hakaret etmek.
Yok yok. Bir dakika. Şimdi başka bir şey konuşuyoruz ya.
Ee, Berat Albayrak'a ve Hadi Özışık'a yakışan da böyle bir sürece birisi düştüğü zaman onun rozetine bakmadan, partisine bakmadan ona şifa dilemek, dua etmek.
Şimdi
Herkes kendine yakışanı yapıyor.
tamam. Şimdi arkadaşlar Abdurrahman'ın gazına gelmeyin.
Hı.
Faik Öztrak e, tam tersi yapalım. Allah korusun. Yani Berat Albayrak'a demeyelim. Herhangi bir AK Partili olsaydı Faik Öztrak da aynı şeyi yapar, arar, geçmiş olsun derdi diye düşünüyorum, inanıyorum. İki, Onur Adıgüzel C H P'li, o da Covid'e yakalanmış, o da tedavi görüyor. Yani bunların hepsi bu ülkenin insanı, siyaset ayrı bir şey. Abdurrahman Uzun'a cidden katılıyorum. Ee, çok haklı ifadeler kullandı. Siyaset bu tür noktalarda biter arkadaşlar. Buradaki yorumlarınız da öyle.
Hastanede, cenazede, or- orada siyaset olmaz abi.
Ya, bravo. Yani biter.